Hani o sabahlar vardır ya, güne bir türlü başlayamazsınız, herkes buna tembellik der geçer. Ama ya size bunun bir zayıflık değil, tam tersine inanılmaz güçlü bir zihnin işareti olduğunu söylesem? Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakın. Eminim çoğunuz için tanıdık bir tablo. Bir tarafta alarm çalar çalmaz yataktan fırlayanlar, diğer tarafta, evet, siz varsınız. Ve toplum ne yapıyor? Bir tarafı üretken diye alkışlarken diğerine anında tembel damgasını yapıştırıyor. İşte biz bugün bu tembel etiketine meydan okuyacağız. Peki ya bu sadece bir efsane ise? Gelin nörobilim ve psikolojiye kulak verelim. Çünkü perdenin arkasında bambaşka ve çok daha etkileyici bir şey oluyor. Bakın, işin özü şu. Siz tembel değilsiniz. Aslında beyniniz yüksek performanslı bir bilgisayar gibi bir açılış protokolü çalıştırıyor. Buna bilimde entegrasyon deniyor. Yani zihniniz gece boyunca topladığı tüm verileri, rüyaları, düşünceleri alıp güne başlamadan önce bir araya getiriyor, işliyor. Gelin ilk sebebe, yani beyninizin o yaratıcı haline bakalım. Her şey uyandığınız o ilk anlardaki beyin dalgalarınızda gizli. Bakın, bu theta durumu dediğimiz şey tam olarak rüya ile uyanıklık arasındaki o sihirli an, derin fikirlerin, yaratıcılığın fışkırdığı yer. Şimdi çoğu insanın beyni uyanır uyanmaz hemen o koşturmaca modu olan beta dalgalarına geçer. Ama sizin beyniniz işte o bu değerli theta durumunda biraz daha kalmak için adeta direniyor. Yani o duvara boş boş baktığınız anlar var ya, aslında orada bilinçaltınızdan bilinçli zihninize inanılmaz bir veri akışı oluyor. Beyninizin varsayılan mod ağı diye bir bölümü var, işte tam o anlarda aktifleşiyor. Burası zihninizin adeta oyun alanı, geçmişi, geleceği ve yepyeni fikirleri bir araya getirdiği yer. Peki, gelelim ikinci sebebe. Sabahları dünya sanki üzerinize üzerinize mi geliyor? Her ses, her ışık rahatsız mı ediyor? Bunun sebebi sizin yüksek çözünürlüklü bir sinir sistemine sahip olmanız. Sızdıran duyusal kapılama kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Çoğu insanın beyni dışarıdaki sesleri bir arka plan gürültüsü olarak filtreler ama sizin beyniniz öyle değil. O, her bir arabanın motor sesini, öten kuşu, uzaktaki sireni, hepsini ayrı ayrı duyuyor ve işliyor. Filtreleriniz daha geçirgen, bu yüzden içeri çok daha fazla veri giriyor. Bunu şöyle düşünün, diğerleri dünyayı standart çözünürlükte izlerken sizin sinir sisteminiz her şeyi 8K kalitesinde algılıyor. İnanılmaz bir detay değil mi? Ama aynı zamanda inanılmaz yorucu. İşte beyniniz tam da bu yüzden bu veri bombardımanına karşı kendini korumak için güne yavaş başlamak istiyor. Telefonunuzdan akan o bitmek bilmeyen bildirimler. Dışarıdan gelen o sabahın kaosu, gürültüsü.
Ve tabii ki güne başlar başlamaz omuzlarınıza binen talepler. Bütün bunlar birleşince sisteminize yapılmış bir saldırı gibi hissettiriyor. İşte bu yüzden sabah yaşadığınız o duraksama bir kaçınma değil, kesinlikle değil. O, beyninizin kendini koruma altına aldığı biyolojik bir savunma mekanizması. Sistemin aşırı yüklenip yanmasını engelleyen çok önemli bir ön yükleme süreci. Ve bu savunma mekanizması bizi üçüncü, belki de en derin sebebe getiriyor, güne başkası için değil, kendiniz olarak başlama ihtiyacınız. Bu tamamen sizin içsel kimliğinizle ilgili bir durum. Yani olay şu, sizin sağlam bir benlik duygusu oluşturabilmeniz için güne başkalarının talepleriyle, yani bir şeyler yaparak değil, önce kendi merkezinizi bularak, sadece olarak başlamanız gerekiyor. Güne başlarken telefonunuza, işinize veya ailenize anında hizmet etmeye başladığınızda bu temel benlik duygunuz hasar görüyor. İşte o sabahları hissettiğiniz direnç var ya, aslında o sizin iç sesiniz. Size diyor ki, dur, dünyaya açılmadan önce, önce benimle, yani kendinle bir bağ kur.
Peki, tüm bu nedenleri anladık. Şimdi ne yapacağız? İşte şimdi bu bilgiyi güce dönüştürme zamanı. O istemsizce yaşadığınız süreci tamamen bilinçli ve size hizmet eden bir ritüele çevireceğiz.
Yapmanız gereken şey aslında çok basit. Bu duraksamayla savaşmayı bırakıp onu kucaklamak. Sadece 3 adım. Önce sessizliğinize sahip çıkın, sonra o telefonu bir kenara bırakın ve son olarak sadece durun ve beyninizin o dalgalarında sakince sörf yapın. Gününüzün sadece ilk 20 dakikası ama inanın bu 20 dakika bütün gününüzü değiştirecek güce sahip. Unutmayın, bu kesinlikle boşa harcanmış bir zaman değil. Bu, sizin yaratıcılığınıza, zihin sağlığınıza, yani kendinize yaptığınız stratejik bir yatırım. Bu anları bilinçli olarak koruduğunuzda ipi elinize alırsınız ve zihninizin o eşsiz potansiyelini kullanmaya başlarsınız. Ve son olarak aklınızdan hiç çıkarmayın, acele etmek zorunda değilsiniz. Siz kendi zaman diliminizde yaşıyorsunuz. Sizin ritminiz yanlış değil, sadece size özel. Ve bu ritmi anladığınız, onu sahiplendiğiniz an, işte o an sadece sabahlarınızı değil, tüm hayatınızı dönüştürecek o anahtarı bulmuş olursunuz.